Bu kadar da yaygın bir hastalıktan bahsediyoruz. O yüzden merak ettikleriniz varsa uzmanımız stüdyomuzda konuğumuz ve birebir sorularınızı yöneltebilirsiniz. Evet, e, şimdi variste dedik ki gebelikte çok fazla görülüyor. Bunun nedeni nedir peki? Gebelikte niye çok fazla varisle karşılaşıyoruz?
E, çünkü gebelikte e, doğal olarak ister istemez bir hareket kısıtlılığı oluyor. E, hormonal değişiklikler oluyor. E, östrojen, progesteron gibi damarlar üzerine aslında koruyucu etkisi olan hormonların e, kan seviyesi yükseldiği için ve daha çok bacaklarda, alt ekstremitelerde ödem oluştuğu için hamilelik döneminde o varisi tetikliyor.
Hmm.
Yani basınç artışından dolayı ve vücutta ödem oluştuğundan dolayı hormonlar da işin içine girince e, iyice tetiklemiş oluyor.
Evet. Hı hı. Bunlar varis oluşumunu daha da arttırıyor diyebiliriz.
Ama ama bu demek değildir ki e, her hamile bayanda varis olacak diye bir şey yok. Yani de, az önce saydığımız risk faktörlerini taşıyorsa, işte genetik risk faktörleri varsa ailede, yani bir yatkınlık varsa daha hızlı ortaya çıkıyor varis.
Hı hı. Daha da görülme riski artabilir. Hmm. Evet, e, onu unutmayalım. Biraz sonra peki gebelik, yani gebe kalmadan önce hani kişi sonuçta ailesinde varsa bunun önlemini alabilir mi alamaz mı, bunu biraz sonra soracağım. Peki biz varis olduğunu nasıl anlarız? Şimdi C birde genelde fark edip geliyorlar. Bazen hani böyle varis hastaları benim ailemde de çok var mesela varis. Bakıyorum hani bazılarında çok küçük, yani anlamanız veya varis e, olmayan birisinin anlaması belki de çok zordur. Ya da belli bir süre zaman geçebilir ama baktığımız zaman çok ileri derece varisler de var.
Hı hı.
O biraz önce bahsettiğiniz gibi ilginç şekiller ortaya çıkmış, damarlar büyümüş. Hani bunlar bariz fark edilebilir ama e, varis olduğunu en başta, başlangıçta sadece damardaki şekillenmelerden ya da değişikliklerden mi anlayabiliriz?
Ee, dış görünüş olarak damar değişikliklerinden anlayabiliriz.
Hı hı.
Veya bizi varis tanısına götüren hastanın e, semptomları, hastanın şikayetleri, yakınmaları, e, onlar bizi yönlendirebilir.
Ne gibi şikayetler mesela?
İşte en çok e, bacak ağrısı yapar varis.
Hı.
Bacakta şişlik yapabilir. E, gerek e, bacağın belli bir bölgesinde veya yaygın olarak e, ödem dediğimiz şişliğe neden olabilir. Gece krampları olabilir. Eğer hasta gün içinde uzun süre ayakta kaldıysa veya ağır efor gerektiren bir iş yaptıysa o günün gecesinde e, bacaklar o birikmiş olan ödeme bağlı olarak, gerginliğe bağlı olarak e, gece krampları olabilir.
Hı hı.
Veya belli belirsiz,
Tabii biz bunu yorgunluğa bağlayabiliriz, değil mi?
evet, aynen, veya belli belirsiz böyle bacakta huzursuzluk, böyle yanma şeklinde, nasıl anlatayım?
Üzerinde durmayabiliriz.
Bazen hastanın bile anlatmakta zorlandığı yakınmalara bile neden olabilir.
Hı hı. Evet, e, ayrıntılı yine soracağım ama bir telefonumuz varmış, izleyicimizin sorusu var. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz programımıza.
İyi günler, ben Kadir Avcı.
Buyurun Kadir Bey, varisle ilgili sorunuz var sanırım.
Bu var, varizle ilgili soracaktım da.
Buyurun.
Bu benim bayağı altı yedi sene falan oldu, ameliyat olacaktım. İki taraflı da vardı. Haplarla tedavi sonra olacak dediler. beş altı sefer gittim. Onda gittikten sonra bir daha geldiğinizde ben de gitmedim. Bayağı epeyden beri olmuyor. Bazen ara sıra ağrı yapıyor. Bu damarla siyahlaşıyor. Kaşıntı yapıyor mesela. Kanadı mı daha rahat rahatlayayım. Kanamadı mı rahat demiyorum ağrılardan dolayı. Bunun için aramıştım.
Evet, ameliyat olacaktınız, olmadınız, öyle mi?
Evet.
Ee, bu arada ben hastamıza bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Size Doppler ultrason yapıldı mı?
Hayır, sadece Ege Üniversitesi'ne Devlet Hastanesi sevk etti.
Yani ultrasonla bacak damarlarınıza bakıldı mı? Hı hı.
Orada üç dört sefer gittim. Biraz hapları kullanacağım ondan sonra dedi. Bayağı beş altı sefer gidince bir daha gitmedim ben de olunca.
Yani eğer şikayetleriniz devam ediyorsa
İki tarafta da var. Şu anda var. İki ayaklarında var.
hı hı.
Onun için o zaman ameliyat demişti. Bayağı beş altı sefer falan gittim. Her gittiğimde ilaç tedavisi diyor. Bunu kullandın mı bir daha olmayacak diyor. Varayım yine aynısını dedi. Bir daha ben de gitmedim ondan sonra.
Ee, eğer yakınmalarınız devam ediyorsa e, bir de şunu söyleyeyim. Varis hastaları e, o varisli damarları kanattıkları zaman rahatladıklarını ifade ediyorlar ama o çok doğru bir şey değil. Hem hastanın gereksiz yere kan kaybetmesine neden olur hem de iltihap kapabilir damar. Yani bu istemediğimiz bir durum. Eğer yakınmalarınız devam ediyorsa tekrar bir muayene olun ve bacak damarlarınıza ultrason yapılsın. Yani kan kaçağı var mı yok mu? Eğer kan kaçağı varsa ona göre tedaviniz yapılır.
Artı bir de bu e, sıcak sudan çok sıcak suyu şey ettiği zaman çok hoşlaşıyor. Mesela soğuk su da daha çok ağrı yapıyor. Ama sıcak suyu gördüğü zaman karıncalama yapıyor. O zaman hem rahatlıyor hem karıncalıyor. Yani ağrı da kesiliyor.
Evet. Yani tekrar muayene olmanızı tavsiye ederim.
Tekrar bir uzmana gidip
Tamam oldu.
Evet.
muayene olup tekrar tedaviye başlanıp bırakmamak gerekiyor sanırım, değil mi?
Çünkü evet, yakınmalar devam ediyor çünkü.
Yani madem ki rahatsızsanız mutlaka bir uzmana gidip e, tedavisini düzenli olarak olmanız çok çok önemli sanırım variste.
Yani sonuçta bu
Bir de şu oluyor, şunu soracaktım. Bazen hiç ağrı olmuyor mesela, hiç hiçbir şey yokmuş gibi Yani ne diyeyim, bir ayda iki üç sefer oluyor, bazen hiç olmuyor, bazen çok aşırı oluyor. Kesik kesik oluyor yani.
Hı hı.
Bu yorulma falan tetikliyor galiba değil mi onu?
E tabii yorgunluk, stres, uzun süre ayakta durmak.
Şimdi bu o, o zaman ameliyat olacağımda çok oluyordu mesela ama o zaman on iki saat çalışıyordum. Ayakta fazla kalıyordum. O doktor da diyordu mesela ayakta fazla kaldığın zaman daha çok şey olur diyordu.
Varis çorabı kullandınız mı?
Hayır, kullanmadım.
Varis çorabı kullanabilirsiniz.
Alternatif olarak varis çorabı, biraz sonra onu, onu da soracağım. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Oldu.
Ee, iyi günler.
İyi, iyi akşamlar.
Peki iyi akşamlar diliyoruz efendim. Ee, şimdi varis peki bu ömürlük yani bir süreç midir? Bunu da soracağım ama e, şimdi damarlarımıza varis olduğunu artık o damarların şekline göre anlayacağız. Ya da karıncalanma olduğu zaman bu varisin e, ufak şikayetleri olarak aslında ya da ön belirtileri olarak değerlendirebiliriz. Ama genelde biz yorgunluğa veririz.
Evet.
Eğer ki o gün hele e, çok fazla hareket ettiysek ya da kadınlar işte topuklu ayakkabı e, sonucunda mesela şey olur, genelde bacaklarda ağrılar olur. Bunu çok fazla varise de yormayız doğrusu. İşte çok fazla hani topuklu ayakkabı ya da çok fazla ayakta kalmaktan dolayı ağrı diye düşünülebilir.
Hı hı.
Hazır yeri gelmişken bayanlar merak ediyorlardır. Bu topuklu, çok yüksek topuklu ayakkabılar falan varisi tetikler mi?
Varisi tetikleyip tetiklemeyeceğini söylemek zor ama e, eğer hastada bir e, venöz yetmezlik varsa, yani e, halk arasında iç varis ya da gizli varis dedikleri e, varisin e, o bacağın derin damarlarındaki kan kaçağı varsa e, kasların alt ekstremitelerdeki e, bacaklarımızdaki kaslar, yani ayağımızı hareket ettiren kasların fonksiyonları e, engelleneceği için o yürüme sırasında e, bir de venöz dönüşü bozacağı için yani şikayetlere neden olabilir.
Hmm. Hı hı. E, etkilenme olabilir.
Evet.
E, peki bu gizli hani varis dediğimiz noktalarda onların belirtileri damarlarda, o zaman onu fark edemeyecek miyiz?
Evet, yani gizli varis dediğimiz venöz yetersizlikte dışarıdan gözle e, baktığınızda hiçbir şey gözükmeyebilir.
Göremiyoruz.
Yani ciltteki damarlar tamamen normal olabilir.
Hı hı.
Ama e, derin dokulardaki, derin damarlarda eğer bir varisleşme varsa veya kan kaçağı varsa, kapak fonksiyonlarının kapakçık yetmezliğine bağlı kan kaçırma varsa e, o da yine varisteki gibi şikayetlere neden olabilir. Bacak ağrısı, işte bacakta ödem, ayakta uzun süre durmakla artan şikayetler, dinlenmekle azalan şikayetlere neden olabilir.
Hı. Neden olabiliyor ama genelde e, bu tabii kan kaçağı varsa dediniz.
Evet.
Gizli varislerde peki belirti vermediği durumlarda söz konusu mudur? Olabilir mi?
Yani eğer hafif bir e, reflü akım varsa, kan kaçağı hafif düzeydeyse o zaman e, bacakta ödem yapacak kadar
Hı hı.
Bir sorun oluş.
e, sorun oluşturmayacağı için veya hasta diyelim ki uzun süre ayakta durmayı gerektiren bir işte çalışmıyordur, öyle bir meslek grubunda değilse o zaman hastada herhangi bir belirtiye yol açmayabilir.
Çalışmıyordur. Hı hı. Hı, yani o dikkatli olduktan sonra çok büyük belirtiler veya çok büyük şikayetlere yol açmayabilir.
Evet.
Bunu söyleyebiliriz. Ee, genelde gizli varisi de başka hastalıkların tetkikinde mi böyle hani teşhis koyuyorsunuz? Ne bileyim başka bir rahatsızlığı için gelmiş kişi, e, o sırada da gizli varis olduğu falan mı?
Şöyle, e, biz varis şikayetiyle başvuran hastalarda, yani ciltte damar e, değişikliği olan hastalar bize başvurduklarında biz hem e, bir görsel muayene yapıyoruz, hem